Harnup adıyla bilinen keçi boynuzu çekirdeği hiç kuşkusuz diğerlerinden farklıydı. Nerede yetişirse yetişsin her biri 0,8 gramdı ve ağırlığı asla değişmezdi. Sıcaktan, soğuktan hatta sudan bile etkilenmezdi. Evrendeki en küçük ölçü birimi bulunduğuna göre harnup ile tartılan paralar dünyanın en küçük tartı parasıydı. 4 çekirdeğin ağırlığı 3,2 eşitti. Harnup çekirdeğinden esinlenilerek ulaşılan bu ölçü, kısa sürede Mısır ve çevresinde kullanılan dirhem isimli paranın standardı oldu. Dirhemin dörtte birine yani her bir çekirdeğin ağırlığına tırnak içinde denk, denkin dörtte birine kırat, kıradın dörtte birine ise fitil denirdi. İşte burnundan fitil fitil getirmek deyimi de ufak ufak zarar vermek anlamını bu ölçüden almıştır. Abdülmecid döneminde basılan Mecidiye isimli altın sikkeler ise 9 çekirdek ağırlığında yani 7,2 gramdı. Halktan birinin bu paraya sahip olabilmesi görülmüş şey değildi. Dolayısıyla şık giyimli insanlara Mecidiye altını gibi parlıyorsun anlamında 2 dirhem bir çekirdek denmesi de keçi boynuzu ölçüsünden kalma bir hatıradır.